Herkese merhaba. Aromax'ın aerosol tipi lastik parlatıcısını uygulayalı 17 gün ve 750 kilometre oldu. Gördüğünüz üzere jant epey kirli. Artık muhtemelen ürünün etkisinin son demlerini yaşıyorum diye düşünmeye başladım. Bir bakalım hidrofobik etki ne alemde. Bir de sol arka lastiğin durumunu göstermek istiyorum size. Çünkü geçenlerde epey tozlu bir yerden ve kumların içinden geçmek zorunda kaldım. O nispeten daha kirli gözüküyor sol ön lastiğe göre. Bir de onun hidrofobisine bakarız ve durumu özetlemiş oluruz. Gördüğünüz gibi hidrofobi halen devam ediyor. Bir de sol arka lastiğe bakalım. Onun durumu nasılmış? Onu da size göstereyim. Gördüğünüz gibi şuralarda ve şuralarda kirler var, tozlanmalar var. Ama yine de bir bakalım hidrofobi devam ediyor mu? Su sıkarak tozların hepsini göndermiş oldum yüzeyden. İlginç bir ürün bu. Ben etkisini yitirmiştir diye düşündüm ama gördüğünüz üzere hidrofobi devam ediyor ve yüzeydeki toz kir de basit bir spreyleme ile yüzeyden kalktı gitti. Gerçekten de enteresan bir ürün. Ters köşe etti beni. Bu kadarını beklemiyordum. Şöyle yukarıyı da iyice göstereyim size. Henüz yağışlı havaya denk gelmediğim için halen ürünün etkisi devam ediyor. Bakalım bu hidrofobik etki daha ne kadar devam edecek, hep birlikte göreceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.